Barsoft Barkod Çözümleri eğitimlerinden merhabalar. Bu videomuzda puan modülünün nasıl kullanıldığını anlatacağız. İlk olarak Orion programımızı açıyoruz. Burada tanımlar program ayarlarına geliyoruz. Açıklama kısmında F10'u tuşlayıp yıldız ile puan yazdığımızda bize programda 1 TL'nin puan karşılığının ne olacağını soruyor. Burada örnek olarak 0,01 yani 1 TL'ye 1 kuruş kazandır şeklinde bir puan belirledik. Bunu kaydediyorum. Ardından puanın promosyonunu gerçekleştiriyorum. Burada post tutar promosyonunu açıyorum. İlk olarak belge kodunu yazıyorum. Ardından puan olacağı için bu cari tipini müşteri olarak seçiyorum. Burada puanın başlangıç tarihi, saati, bitiş tarihi ve saati alanlarını giriyorum. Ve şube seçimi kısmında hangi şubelerde puan kazanılacaksa ve hangi günlerde kazanılacaksa buradan seçimlerimi yapıyorum. Açıklama kısmına ise müşteri puan diyorum şimdilik. Ara toplamı 1 yapıyorum. Yani 1 TL'lik tutar olduğunda 1 puan kazandırsın şeklinde bir puan promosyonu gerçekleştiriyorum. Buradan da müşteri tipini genel yaptım. Yani tüm müşterilerimize. Peki personelde bir ayrım olabilir mi? Evet. Yine aynı şekilde belge kodunu, tarihini, saatini, açıklamasını girdikten sonra ara toplam kısmına yine 1 yazıp puanı 2 olarak belirliyorum. Yani 1 puana 1 TL'ye 2 puan kazandırsın. Buradan da cari grubunu personel olarak seçiyorum ve ardından kaydediyorum. Bu yapmış olduğum puan promosyonunu kasaya göndermem gerekiyor. Bunun için post yazar kasa menüsüne gelip post yazar kasa bilgi gönderiminden kasalarıma promosyon bilgisi gönderiyorum. Ardından Barpos programımı açıyorum. Burada işlem menüsünde işlemler 3'te ayarlar kısmı var. Yine aynı şekilde burada da 1 TL'nin puan karşılığını Orion programında gösterdiğim gibi 0.01 kuruş olarak gösteriyorum. Müşteri seçiminden örneklendirmelerle başlayalım. Carimi seçtim. Ahmet Aydın carisinin şu anda 0 puanı var. Enter diyerek carimi seçiyorum. Şimdi ürünleri satmaya başlayalım.
Şu anda 155 TL'lik bir bakiye var. Yani 0,01 kuruş olduğuna göre 155 puan verecek. Yani 155 TL'lik alışverişe 1.55 kuruş vermiş oluyor. Bu şekilde nakitlediğimde cariyem otomatikmen puanı kazanmış oluyor. Bu puanın kullanılabilmesi için yine Barpos web servisin kurulu olması gerekiyor. Önerilen videolarımızdan izlemenizi tavsiye ederim. Bakın cariyi tekrar seçtim. 155 puan olduğunu görüntüleyebiliyorum. Şimdi cariye puanı harcatalım. Bu şekilde 4 TL'lik bir alışveriş yaptım. İşlem menüsünden puan harcamayı açıyorum. Burada 155 puanın 1 lira 55 kuruşa denk geldiği görülüyor. Şu an puan harcamada olduğum için direkt Enter'a bastığımda 1 lira 55 kuruşluk puanı harcayıp 2 lira 45 kuruşluk bir tutar bıraktı. Bunu da nakit olarak çıkıyorum. Şimdi tekrardan müşterimizi seçip puan kazandıralım ve puanın tümünü harcamayalım. Bu şekilde 500 TL'lik bir alışveriş yapalım. Ara toplama bastığımda 500 puan kazandığını bu şekilde görüntüleyebiliyorum. Ardından nakit olarak çıkıyorum. Yine müşteri seçiminden cariye puanı harcatalım. Müşterimi seçtim. 500 puan bilgisi olduğunu görüyorum. Enter'ladıktan sonra yine ürünlerimi seçiyorum. 6 lira 95 kuruşluk bir toplamım var. İşlem menüsüne gelip puan harcamayı açıyorum. Burada karşılığının 5 TL'ye geldiğini görüyorum. Burada sil butonuna tıklayarak harcayacağımız puan bilgisini tuşlayıp Enter yapıyoruz. Evet, burada 5 TL'lik puanının 4 TL'sini harcadı. Ardından geri kalan miktarı nakit olarak ödedi. Peki bunu Orion tarafında nasıl görüntüleyeceğiz? Orion programına geldiğimizde fatura, fatura kayıtları, cari puan kısmını açıyoruz. Cari puan hareketlerinde tüm carilerim seçili ve rapor diyorum. Bizim carimiz Ahmet Aydın carisiydi. Ahmet Aydın carisinin kazanılan puanı 655 yani 6 lira 55 kuruş. Harcanan puanı 555 yani 5 lira 55 kuruş. Kalan puanı 100 puan. O da 1 TL'ye karşılık geliyor. Bu şekilde ayrıntılı olarak görüntüleyebiliyoruz.
Burada cariye puan yükleme var. Cari puan kayıt formuna geldiğimizde ilgili alanları doldurup cariye yükleyeceğimiz puanı buradan seçebiliyoruz. Açıklama kısmına da Ahmet Aydın puan yükleme diyerek kaydediyorum. Ve evet diyorum. Burada yani yazdırmak istemezsek tabi burada hayır da diyebiliriz bu puan bilgisine. Bir de puan harcama formu var. Yine burada da carimizle ilgili puan harcama işlemi yapacaksak, yani puanını sileceksek bu şekilde de carinin puanını silebiliyoruz açıklama kısmını yazdıktan sonra. Bu sefer hayır diyorum. Fişi yazdırmak istemiyorum. Evet, bu ekranda puan bilgilerini görüntüleyebiliyorum. Evet, bakiyesi 1 TL. Burada toplu cari puan yükleme alanı var. Eğer ki bir dokümanın içinde cari puan bilgilerimiz varsa direkt olarak kartlarımıza, cari kartlarımıza bu puan bilgilerini de yükleyebiliyoruz toplu olarak. Yine carimizi seçtikten sonra cari puan hareketlerine geldiğimizde bu zamana kadar carimizin yüklediği puanlar, kazandığı puanlar ve harcadığı puanları raporda bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Ahmet Aydın'ın en son puan harcaması olmuş. Yine tanımlarda stok ve reyon tanımları var. Burada bazı ürünlerde puan kazanmasını istemiyor olabiliriz. Özellikle tekel ürünlerinde ve çay olan ürünlerde. Burada ürünün gelip no bonus diye bir reyon açıp reyonu da bu no bonus reyon olarak seçersek artık bu üründe herhangi bir şekilde puan kazandırmayacaktır. Tekrardan Barpos programına gelelim. Gelmeden önce şunu gösterelim. Bu reyonları nasıl gruplandırabiliriz? Burada no bonus reyonunu açtıktan sonra ilgili ürünlerimizi diğer gruplardan kontrol tuşuna basılı olarak seçip tut sürükle şeklinde no bonus reyonuna atabiliyoruz. Artık bu ürünlerimiz no bonus reyonuna geçmiş oldu. Artık bu ürünlerde herhangi bir şekilde puan kazanımı olmayacaktır. Örnekleyelim bunu. Müşteriye geldim. Müşterimi seçtim. Evet, 100 puanım var şu anda.
Şimdi satışımızı gerçekleştirelim. 11 lira 20 kuruşluk bir satışım var. Geldim. No bonus reyonda olan ürünümü de seçtim. Ara toplama bastığımda direkt olarak yine bize 11 lira 20 kuruşla 11 puan kazandırdı. Yani sigarayı puan kazanımına katmamış oldu. Yani no bonus reyonda olan ürünlere herhangi bir şekilde puan kazandırmıyor. Bir de puan transfer olayı var. Örneğin müşteri kartını kaybetmiş olabilir ve yeni bir kart vermiş olabiliriz müşteriye. Buradan önceki kart numarasını girip daha sonra hedef kart kısmından yeni kartının numarasını girdikten sonra transfere bastığımızda artık yeni verilen kartına puanlarını transfer etmiş oluyoruz. Evet, puan kısmı bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.